Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Son zamanlarda 1-2 haftadır özellikle son günlerde daha çok yoğunlaşan link geliyor. Sağdan soldan şu videoyu çekerken bile belki de link gelmeyeceğine malum değil mi? Veya siz izlerken link gelmeyeceğine malum. Son zamanlarda gelen Amazon'un yok şu yılına özel şu telefonu kazanma, yok şu bölümü gitme, yok şunu hediye etme, yok şu bilgisayarı kazanma, yok şu kadar kişinin içinden siz olabilirsiniz adında veya başka bir sitelerden, yok oradan yok buradan sürekli linkler geliyor arkadaşlarımızdan veya olduğumuz gruplardan sürekli bir şekilde geliyor. Bana göre aldanmayın. Çünkü ben oraya giriyorum, orada bakıyorum yorumlara falan, biraz aşağı doğru indiğimde bakıyorum. Yani hani ismi yabancı, fotoğrafı bile yabancı. Hani denir ya, Türk'ü görsem 50 metre ileriden falan tanırım denir ya, hani Türkiye'de yaşayanları hani alnından belli eder kendini falan filan denir ya. Onlara bakıyorum, yabancı geliyor bana. Ben bile tanıyamıyorum yani. Ben tanıyamıyorum yani. Ben bile biraz olmadı ama ben tanıyamıyorum. Bana göre dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki de çıkabilir veya çıkamaz. Oraya hiçbir şey demiyorum. Orası sizin kendi düşünceniz. Çıktıysa biriniz bile aşağıya yorum atın. Deyin bana şu şu çıktı deyin ya da bir tanıdığıma bu çıktı. Bunu ne bileyim, bana pek inandırıcı gelmiyor. Bence dikkat edin kendinize. Belki farklı bir şey olabilir. Yani oradaki insanların yorumuna bakıyorum. İsmi yabancı. Yok fotoğrafı bile yabancı geliyor ama yazdığı yorum, yazdığı yazı Türkçe. Bilmiyorum, bana biraz absürt geldi. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. See you later.